Soruyordunuz sık sık her yayında gelen e, emekliye ikramiye var mı? yirmi dokuz Ekim meselesinde ikramiye olacak mı, olmayacak mı, olacak mı, olmayacak mı? Dedim ki ben bana bir bilgi yok, gelmedi. Gelmeyen bilgiyi size varmış gibi anlatamam. E, o yüzden böyle bir bilgi, bir kulis haberi gelmediği için de yok. Yani beklentimiz bu yönde değil. Ee, İsa Karakaş da diyor ki e, böyle bir çalışma yok. Ne diyor? Bir kanun teklifi var. Ee, ne de Cumhurbaşkanı'nın böyle bir talimatı var diyor. Bunun sebebi olarak da diğer yandan ekonomi yönetimi halen uygulanmakta olan enflasyonla mücadele programının sekteye uğramaması için bu ödemeye sıcak bakmıyor diyor. Yani böyle bir konu gündeme geldiyse bile diyor buna sıcak bakılmadı. Zaten ne kanun teklifi ne de Cumhurbaşkanı'nın bu yönde bir talimatı oldu ki o geçen yıl hem yüzüncü yıl vesilesiyle hem de seçimin üstüne denk geldiği için. Vallahi yüzüncü yıl olsa da veri, yüzüncü yıl olmuş olsa seçim olmasa verilir miydi onu bilmiyorum. Onu sizin takdirinize bırakayım. Ee, <laughs> o biraz seçimle alakalı bir konuydu diye düşünüyorum. Yani bu yıl e, böyle bir şey değil ama başka bir yere uyarlama yaparlar mı bilemiyorum. Bundan uzak kaldıklarını, yani ekonomi yönetiminin böyle şeylere sıcak bakmadığını zaten anlatıp söylüyoruz. Şimdi Şenol Babuşçu S S K Bağkur emeklisi ve memur emeklileriyle alakalı güzel bir tablo paylaşmış. Bence bu tabloya da bir bakmak gerekiyor. Diyor ki önümüzde üç aylık enflasyon verisi var. Bu üç aylık enflasyon verilerinde ortalama eğer ay ay bakıldığında iki buçuk çıkarsa e, enflasyon yüzde on yedi virgül üç çıkacak, iki çıkarsa on beş virgül elli dokuz, bir buçuk olursa on üç virgül dokuz diyor. Bunları hesapladığımızda işte S S K Bağkur emeklisi ortalama iki buçuk çıkarsa yüzde on yedi virgül üç, iki çıkarsa on beş virgül elli dokuz, bir buçuk çıkarsa da on üç virgül dokuz alacak. Yani on dört ile on yedi arasında bir enflasyon, on yedi buçuk arasında bir enflasyon farkı alacak diyor. O yüzden Ocak ayı senaryolarıyla ilgili bizim skalamız bu olsun değerli izleyenler. S S K Bağkurlar için memur emeklilerine de geçeriz. on dört ile on yedi buçuk arası bir rakam tahmin ediliyor. Bunun üstüne gelecek olan, düşünülen, tartışılan meselelerden bir tanesi de işte acaba refah olacak mı ya da bir seyyanen zam çalışması yapılacak mı? Bu bir kenarda duruyor. Memur emeklileri meselesine geldiğimizde ise orada durum birazcık daha farklı. Çünkü memur emeklileri, e, evet emekliler topyekün bir problemle karşı karşıyalar ama memur emeklilerinde büyük bir sıkıntı var, toplu sözleşme sorunu. Bu toplu sözleşme meselesi memurlar için problem değil ama memur emeklileri için tam bir bela yani. Hem seyyanen zammı alamadılar orada, hem de her altı aylık dönemde yüzde beş, ortalama yüzde beş daha az enflasyon farkı alıyorlar. Onlar için de bu rakam yüzde dokuz virgül yetmiş altı ile yüzde on üç virgül sıfır üç arasında gidiyor.
Dediğimiz gibi dört ile beş arasında bir oran karşımıza çıkıyor. Bu, burada genelde iktidar seçim döneminde. Ya hep seçim döneminde, seçim döneminde diyorum. Neden? Çünkü o dönem memur emeklilerini S S K Bağkurlu'yla eşitlemelerini seçimin üstüne yaptılar. Yani bu ikramiye meselesi gibi de. O yüzden burada bir eşitleme olmasa da pek şaşırmayın. Yani bu noktada bir şaşırma oluşmasın diye şimdiden söylüyorum. Ha, şunu yaparlarsa, derlerse ki biz yüzde beş refah payı vereceğiz. Bunu otomatik olarak hem memur emeklisine vermek zorundalar hem S S K Bağkurlu'ya ödemek zorundalar. Şimdi bir başka konu. Bunları böyle tek tek anlatıyorum. Gündemdeki tabii bir başka konulara da bakıyoruz. Kısa kısa değerlendirmeye e, almaya çalışıyorum. O da şu. Bu yedi yüz elli lira meselesiyle ilgili ilginç bir haber var. Sözcü gazetesinin. Biliyorsunuz yedi yüz elli lira konusu çıktıktan sonra birçok kişi kendince bir tedbir aldı. Dedi ki tamam dedi, problem yok. Ben zaten artık sistemi çözdüm. Buna isyan ediyorum, bir şey olmuyor. Gideyim kardeşim doksan dokuz bin liraya düşüreyim limitimi. Bunun üzerine belli ki bayağı bir kişi gitti limit düşürdü. İşte zaten bankadan, telefondan yapabiliyorsunuz artık. Bunun üzerine iktidar dedi ki herhalde bu işe yaramayacak. Biz şimdilik bunu askıya alalım. Bunu askıya aldıklarının açıklanmasından sonra limiti düşüren vatandaşlar bu kez de limiti arttırmak için talepte bulunmuşlar. E, ve bu talep karşılık görmemiş bankalar tarafından, reddedilmiş. Reddedilme sebebini de şöyle özetleyeyim. Sözcü'nün haberine göre B D D K, Bankacılık Düzenleme Kurumu, böyle bir talimat vermiş. Yani limitleri yükseltmeye çalışırlarsa da böyle bir şey yapmayın, hani yükselttirmeyin şeklinde diye. İnsanın aklına şu gelmiyor değil. Nereden nereye diyebileceğimiz konu. Acaba bu başından beri, bu yedi yüz elli lira konusu başından beri tamamen bu planın bir parçası mıydı? Ne demek istiyoruz? Şu anda iktidarın e, hani az e, çok borçlanmasınlar, vatandaş çok borçlanmasın, elindeki hazır parayı harcasın gibi bir politikası var ya. Kredi kartı da borçlanma üzerine olan bir şey olduğu için ki biliyorsunuz kamu bankalarından kredi çıkardılar. Gelsinler kredi çeksinler bizden işte e, şu kadar faizli diye. Acaba biz böyle bir şey çıkaralım, ortaya atalım. Gitsinler kredi şeyleri, limitleri düşürsünler. Sonra da biz bunu yapmayacağımızı açıklayalım. Limitleri artırmaya çalışırlarsa da buna izin vermesin bankalar. Bu sayede de az para borçlanmış olsunlar diye mi düşündüler? Vallahi böyle tepki geldi falan geldi e, konusunu düşününce de yine bu iş bir e, açıdan ekonomi yönetiminin işine yaramış oldu yani, onu size <laughs> söyleyeyim. E, ne kadar ilginç değil mi? Mesela tepki geliyor, insanlar bunu e, çözüm buluyor ama dolaylı olarak da buraya yaramış oluyor. Limit arttırabilen var.